Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Instagram'da ve sosyal medyada çokça paylaşılmış, dağıtılmış, böyle egosunu tatmin etmeye çalışan ve benim de sinirimi çok bozan bir video üzerine sizinle konuşmak istiyorum. Videoyu açıyorum.
Arkadaşlar yanımızda mühendis bir öğrenci kardeşimiz var. Türkiye'den geldi. Şimdi dedim ona ki burası beş metre uzunluğunda, şurası üç metre uzunluğunda. Bu üçgenin metrekaresi nedir? Anlat. Nasıl hesaplıyorsunuz bunu Türkiye'de?
Ya biz formüllerle hesaplıyoruz. İlk önce tabii üçgenin e, bize yüksekliği lazım.
Ha, ha. Tamam.
üç, beş olduğu için yukarıdan dikme indiririz. Hipotenüsten dolayı doksanı gören açıdan dolayı dört burası olur büyüklüğü, yani uzunluğu.
Ha. Tamam. Hı hı.
Şimdi e, yanlış hatırlamıyorsam üçgenin e, alan formülünü ezberletiyorlardı bize. Şimdi aklımda değil.
Hı.
E, taban alanı çarpı yükseklik bölü iki olması lazım.
Hı hı. Aha, okey.
E, dört kere üçten on iki bölü ikiden altı ama yanlış hatırlamıyorum. Yanlış hatırlıyor da olabilirim.
Ha, tamam. Peki şöyle yapsak olur mu? Ben lise mezunuyum ya. Ben şunu şöyle yapsam, bunu böyle yapsam, bunu bir dikdörtgen yapsam, üç kere beş on beş yapar. Bunu da ikiye bölsem yedi buçuk metrekare yaptığını çıkartamam mı?
O da olur aynen.
Bak gülmeye bak, top sakal diyeceğim şimdi de.
Yanımızda mühendis
Şimdi arkadaşlar bu bir, ilk önce zoruma giden olay Türkiye'den gelmiş bir mühendis diyor. İki, kendisi yurt dışında lise mezunu, top sakallı, süper bir usta ama değil. Egosunu tatmin etmeye çalışan, karşısındaki bir insana eğitim vermek değil de onu ayaklarının altına alıp ezmeye çalışan, işte sen mühendissin ama bak ben seni ayaklarımın altında ezebiliyorum demeye çalışan ama bunu yaparken de çok affedersiniz bir adam. Niye? Bir, bu öğrenci gelmiş şantiyeye. Şimdi eğitimci olarak ilk önce o öğrencinin hevesini kırmamak, ona bir şey öğretirken onu yüceltmek, heyecanını kırmak birinci kademedir. Şimdi bu bunu ilk önce bir baskılıyor, egosunu tatmin ediyor. İki, bir tane üçgen çizmiş. Buraya demiş beş metre, buraya da demiş üç metre. Bunun diyor alanını hesapla. Şimdi o çocuk, o çocuk bunun alanını hesaplarken üniversite derslerinden aklında kalıyor. Hipotenüsünü bulmamız lazım diyor. Evet ama yine çocuk da orada heyecanlandığından yapamıyor. Soran adam da aptal. E, kusura bakmayın şimdi. Niye? Bir, bu üçgenin buradaki açısının kaç derece olduğu belli değil. Yani niye? Buranın açısı belli olmadığı zaman, örnek veriyorum şimdi demiş ya, bunu diyor ben kare yaparım. Ondan sonra üçten beşi çarpar ikiye bölerim. E tamam pekala, şöyle olduğu zaman nasıl olacak? Burası yüz on derece.
Burası yüz on derece. Hadi bu üçgeni bana hesapla. Yani sen o çocuğu yere gömüp ayaklarının altına basıyorsun. Çocuğun söylediği formül doğru. Buranın derecesine göre bu hipotenüsünü bulmamız lazım. Çünkü bunun metrekaresini çıkartmak için o arkadaşın dediği gibi buranın doksan derece olması lazım. Bura doksan derece olmadığı sürece senin üç ile beşi çarpıp ikiye bölmen, ondan sonra <laughs> diye gülmen tamamen senin egonu tatmin etmen. Üçüncü bir husus, bir insan, benim bir sürü videolarım var. Hiçbir zaman ben iyisini bilirim, ben profesyonelim, ben çok iyi yaparım, benden daha iyi kimse yapamaz dediği an kaybeder. Ben ustayım, çok iyi miyim? Değilim, benden iyileri var. Çok iyi matematik biliyorum. Hayır, bunun daha iyi yapanları var. Bizim derdimiz bildiğimizi öğretmek, bilmediğimizi öğrenmek. Şimdi orada sen bu çocuğu gömene kadar çocuğu rezil edip, yani çocuk rezil olmadı zaten, sen kendini rezil ettin. Ben sana açık açık söylüyorum, o çocuğun hiçbir suçu günahı yok. Bizim ülkemize yetişen mühendisin oraya gelme sebebi burada tutunamamış, burada bir şey yapamamış. Yapa, yani zaten çocuğu kötülemiyorum, yanlış anlamayın. Kaliteli bir usta, kaliteli bir mühendis olsa zaten ülkesini terk etmez. Sen ülkeni niye terk ettin? Burada geçinemediğin için, burada sana değer verilmediği için şimdi oraya gittin. Orada millet sana böyle baskı uyguluyor böyle. Sen Türksün, dışarıdan geldin, eziyor seni. Gitme abi. Madem çok iyi bir ustasın, bizim ülkemizde şu anda Avrupa'daki ustalarla bizim ülkemizdeki ustalar aynı parayı alıyor. Adamlar iki üç bin euro maaş alıyorlar. üç bin euro maaşın bin beş yüz eurosunu kiraya veriyorlar. bin beş yüz euro ile geçiniyorlar. bin beş yüz euro ne kadar yapıyor? Ortalama otuz bin lira yapıyor, doğru mu? Kaliteli bir ustanın Türkiye'deki yevmiyesi zaten bin lira. Bu da otuz bin lira yapıyor. Madem o kadar iyisin, ne işin var senin Avrupa'da? Türkiye'de çalış. Gitme. Bugün iyi bir proje müdürünün Türkiye'deki aylık geliri yetmiş bin lira. Gitme abi. Yani bizim ülkemizde para olmadığı için değil. Hazır para, rahat para. Türkiye'dekinin yarısını çalışayım. Daha az çalışayım, gideyim orada çalış. Abi sen benim mühendisimi, benim halkımı, benim ülkemi video çekerek gömemezsin. Ben de bir eğitimci olarak şunu söylüyorum. Egoyla, kendini beğenmişlikle. Bak ben bütün videolarımda var. Hiçbirisinde demiyorum ki ben iyi bilirim. Arkadaşlarım diyorum, bilmediğim, takıldığım nokta varsa yorumlardan yardımcı olun. Ben de yanlış söyleyebilirim, yanlış yapabilirim. Ne kadar eğitimci de olsak biz bunu bir yerlerden öğrenip gelip öğrencilere, öğrenmek isteyenlere öğretiyoruz. E sen şimdi bu adamın şevkini baştan kır, hı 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 egonu tatmin et. Katılmıyorum. Onun için bu hesap kitap, o yaptığınız formüller, o çocuğu gömdüğün yer yanlış. Ee, o çocuğun gittiği hesap doğru, hipotenüsle gideriz. Bize buranın derecesi lazım, ölçüsü lazım. Mesela bunu buradan doksan derece yapmamız lazım. Buradan iki tane üçgen çıkartmamız lazım. Bunun alanını ayrı, bunun alanını ayrı hesaplamamız lazım. Toplamamız lazım. Çocuk doğru hatırlıyor. Ama Dönem dönem ders işlediği için lazım olmadığından onu unutmuş. Ama iki dakika öyle kitabı açsın, o çocuğun otuz saniyede yapacağı işlemi sen otuz senede o egoyla öğrenemezsin. Arkadaşlar kusura bakmayın, sinirlendiğim için bu videoyu çektim. Ee, hepinize teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, takip etmeyi unutmayın. Böyle haksızlıklarla karşılaşan insanların videolarının altına da düşünerek yorum yapın. Kimseyi gömmeyin. Biz kibirle iş öğretemeyiz. Kendimizi beğenmişlikle, kend-, böyle hava atarak, böyle ego tatmin ederek, bilmeyen insanları ezerek bir şeyler yapamayız arkadaşlar. Biz kardeş kardeş bilmediğimizi öğreneceğiz, bildiğimizi paylaşacağız. İnsanları işten, ustalıktan korkutmayacağız ve bu şekilde gelişeceğiz. Birbirimizi ezmeyeceğiz. Hepinize teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. İyi günler.